İki tren aynı hat içerisinde birbirinden bir haber şekilde birbirine doğru hareket halinde. Ankara'dan çıkıp Konya'ya varacak biri. Yani sevdiklerinin yanına giden Ahmet ya da akraba ziyaretinden evine dönen Zeynep. Ya da belki de Konya'da bir panele katılacak olan bir profesör. Her şey herkes için normal akışındayken hareket ettikten yalnızca 6 dakika sonra bir şey, bir olay, bir vaka, bir şey. Kaza demek istiyor herhalde diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü bu ülkede bir yolcu treniyle bir kılavuz treni birbiriyle çarpıştı. Çünkü sinyalizasyon sistemi henüz yapım aşamasındaymış. Çünkü hattın açılışı seçimlere yetişsin diye erken yapılmış. Göz göre göre, bile bile. Siz kaza mı diyorsunuz? Hepimiz sabah gözümüzü bu habere açtık. Birçoğumuz olayın yaşandığı saatten sonraki birkaç saati olayın nedenlerini anlamaya çalışmak için ayırdık. Yani olayın yaşanmasına sebep olan o andaki sebepleri kastediyoruz. Ama sizce de bu olayları anlamak için daha büyük fotoğrafa, o anın bu fotoğraf içinde nerede durduğuna bakmamız gerekmiyor mu?
Onlar perçinle yapıyordu. Biz şimdi kaynak sistemiyle yapıyoruz. Neden? İnsanımızın trenle yolculuk esnasında rahatsız olmasını istemiyoruz. Tangır tungur gitmeyecek. Ya böyle hiç gürültü yapmadan.
İki tren, 9 ölü, onlarca yaralı. Sanki bu olaylar bir kazadır oldu gittiden ziyade bir tercihin sonucu gibi duruyor böyle okuyunca. Büyük fotoğrafta görünen kapitalist düzenin zorunlu tercihlerinin. İki tren, 9 ölü, onlarca yaralı. Bayağı bir sonuç yani. Bu olay 2018 yılında yaşanan ikinci büyük tren kazası oldu. 8 Temmuz'da Çorlu'da yaşanan facianın ardından henüz 6 ay bile geçmemişken.
Kaldıracaksın ya, kaldıracaksın. Can bu can. Senin evladın gitsin bakalım nasıl kaldıracak.
Peki bu iş neden oluyor? Nasıl çözülür? Yaşanan bu acı olaylarda bunları tekrar tekrar sorguluyoruz. Erdoğan 2009 yılında Ankara-Konya hızlı tren hattının açılışında "Kara tren gecikir, hızlı tren yetişir" diyerek hızlı tren sevgisini dile getirmişti. Uzun yıllar sonra demir yollarına AKP döneminde yatırım yapılmaya başlandığı da açık.
Raylarını bile 10 metreden fazla yapamayan bir Türkiye var. Biz şimdi 70 metre uzunluğunda ray imal ediyoruz.
Neden acaba? Dönemin Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım 7 Haziran 2009'da şunları söylemişti. Tren yolları özel işletmeye açılacak. Treni olan aynen karayolunda olduğu gibi demir yollarını kullanabilecek. Yani daha fazla kar, daha fazla hırs, daha fazla para. Yani özelleştirme. Ne demiştik? Büyük fotoğraf.
Yüksek hızlı tren var. Bütün raylı sistemler tamamen elden geçmiş vaziyette. Artık öyle ilkel vagonlar falan yok. Gayet modern. Aynı zamanda da Türkiye'de artık bunun da üretimini başlattık. O var.
Şimdi gelinen noktada o zamanki tren sevdalılığının nedenleri daha iyi anlaşılıyor. Ulaşımın kar kapısı haline geldiği bir düzenden bahsediyoruz. Ha bu fotoğrafta bir de bir başarılı dış politika hamlesi var. Ekim ayında Almanya ile ekonomik ilişkileri yoluna sokan temaslarda 35 milyar avroluk hızlı tren ağı projesinin Siemens'e verilmesinin görüşülmesi. Özelleştirme, siyasi şovlar ve dış politika rüşvetleri ve büyük fotoğraf içindeki o an, facia anı. 9 ölü, onlarca yaralı. Huzurlu ve güvenli ulaşım mı? O hangi fotoğraftaydı?